Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmaya gerçekten çok inanmış. Hatırlarsanız Okan Buruk Molde maçı sonrası Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi şampiyon olmak istiyorum demişti. Galatasaray'la Avrupa Kupası'nı getirmek istiyorum demişti. Bizim genlerimizde var demişti. Okan Buruk her ne olursa olsun Okan Buruk'un Bayern Münih'e, Manchester United'a kafa tutmasıyla resmen ne kadar inançlı ve ne kadar heyecanlı bir hoca olduğunu tüm Türkiye'ye göstermiş oldu. Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı herkes şundan çok emin ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde iyi futbol oynadı. Bayern Münih'e karşı daha iyi futbol oynadı. Sadece tecrübesiz olmasından ötürü Bayern Münih'e karşı maçlarda başarısız olmuştu. Şimdi Galatasaray'ın önünde bir maç var. Kopenhag maçı. Galatasaray bu maçta berabere bile kalsa belki Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tura çıkabilir. Çünkü ikinci maçta Bayern Münih Manchester United'ı yenmesi dahilinde Galatasaray Kopenhag'la berabere kalması durumunda Galatasaray altı puanla Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkabilir. Galatasaray çok tehlikeli bir takım. Kimin karşısına çıkarsa çıksın çok tehlikeli bir takım. Çünkü çok inançlı futbol oynuyorlar. Yani bugün ikinci tura çıksa Galatasaray çok büyük tarihler yazabilir. on altı turundan çeyrek final oynayabilir. Yani devamı neden olmasın? Bizim takımlarımız bu zamana kadar çeyrek final oynamış, devamını getirememiş. Devamı neden olmasın? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yarı final neden oynamasın? Fenerbahçe Konferans Ligi'ni ülkemize getire, getirmesi neden olmasın? Biz her zaman Türk takımlarını Türk olduğumuz için desteklemek zorundayız. Çünkü biz Türk oğlu, Türk'üz. O yüzden Galatasaray'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Fenerbahçe'ye de ve Beşiktaş'a da umarım Beşiktaş da önümüzdeki maçlarda kazanır ve eski kimliğine bürünür. Fenerbahçe de liderliğini sürdürür ve Konferans Ligi'ni kazanma yolunda önemli adımlar atar. Bütün takımlarımıza başarılar diliyorum.